Ay. <coughs> Ay. Ya bu ses ne sabah sabah, ne oluyor ya? Ha? Telefonum çalıyor. Ay, patron arıyor hem de. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Eyvah. Telefonu açarsam kesin beni azarlayacak. Saat 11 olmuş. Benim 9'da işte olmam gerekiyordu. Arkadaşlar bugün oyuncakçının 3. günü. Yani ilk gününü geçeli 3 gün oldu. Bugün 3. günümdü ve saat 11 olmuş. 9'da işte olmam gerekiyordu. Ne yapacağım? Eyvah, telefonum açayım bir. Alo, patron bey nasılsınız? Doruk Bey, ben geliyorum. Sadece şey oldu. Benim kedim altına yapmış. Onun altını değişiyordum.
Alo Beco, nerede kaldın sen? Nerede kaldın sen? Anne neredesin? Gelmedi, saat kaç oldu ya? Allah Allah, hala burada mısın sen? Evinde misin yoksa?
Ay, hayır hayır, ben kedinin altını temizledim dediğim gibi geliyorum hemen Doruk.
Hadi hızlı gel. Allah Allah.
Ay, burnu çok uzun arkadaşlar, biliyor musunuz? <laughs> Burnu o kadar uzun ki böyle konuşuyor, bir de gibi bir şey yapıyor, böyle değişik değişik sesler çıkarıyor. Çok değişik. Şimdi gideceğiz dükkana. Göreceksiniz, patronla da tanışmış olacaksınız. Bir de böyle pembe bir motorum var. Nasıl motorum arkadaşlar? Güzel mi? Eğer motorumu beğendiyseniz yorumlarda yazar mısınız? Berca abla motorun çok güzel diye okuyacağım yorumlarınızı. Söz okuyacağım ve like atacağım arkadaşlar. Bir de abone olmayı unutmayın. Tam 7600 abone falan olmuşuz. Gitgide büyüyoruz. Şimdi motoruma bineceğim. Bir de şöyle hop. Heh. Bir de arkadaşlar like çok az atıyorsunuz. Lütfen like atar mısınız daha çok? Çünkü az like geliyor. Ve bakın burada altın evim var. Bunu hatırlayanlar var mı? İki video öncesiydi sanırsam, değil mi? İki video öncesinde bu evi yapmıştık. Hem de yanımda kız bebek Sonic mi vardı? Enes mi vardı? Hatırlayanlar var mı?
Hı? Sonunda geldin ya. 2 saattir burada çalışıyorum ya. Çabuk motor şurayı park et, park et. Çabuk park et. Bak 2 saattir seni bekliyorum.
Ay tamam. Çok özür dilerim Doruk Bey. Şöyle park edeyim şurada.
Yok bak nereye park ediyor. Ben oraya mı park et dedim sana, Allah Allah ya.
Ya tamam, özür dilerim Doruk Bey. Burada kalsın hemen, zaten siparişe çıkacağım ben. Siparişlerim geliyor zaten. Hemen geçiyorum içeri.
Hadi hadi. Hadi geç şuraya içeri bakalım. Geç bakalım şöyle. Oyuncaklarını da sepete koy yavaştan, motoruna koy bakayım. Sonra da git siparişlerini getir bakayım, tamam mı?
Tamam. Of arkadaşlar ya, görüyorsunuz değil mi? Doruk Bey bana kötü davranıyor sanki ya. Çıksam mı bu işten, ne yapsam bilemiyorum ki. Ama oyuncak satmak çok eğlenceli. Çok eğleniyorum ya oyuncakları verirken. Bir de çocuklara böyle oyuncaklar götürüyorum. Çok seviniyorlar. Ben de çok mutlu oluyorum. Doruk Bey, şimdi benim siparişlerimi götüreceğim. Birkaç tane siparişim vardı. Heh, telefonum çalıyor zaten şimdi. Alo, merhaba.
Alo Berca abla, benim. Kız bebek Sonic'li o, hatırladın mı?
<laughs>
Evet hatırlamaz mıyım? Manyak kız bebek Sonic. Ne istiyorsun? Oyuncak mı istiyorsun?
Evet oyuncak istiyorum. Hem de domuzcuk istiyorum, biliyor musun? O gün bana bir tane ayı getirmiştin. Şimdi domuzcuk istiyorum Berca abla. Çok güzeldi. Lütfen bana domuzcuk getirir misin? Hem de sana 50 elmas vereceğim. 50 tane lo. <laughs> Hadi hadi yola çık. Bay bay.
Tamam peki. Aa, kapandı telefon. Ya manyak bu kız. Doruk Bey siparişim geldi benim, tamam mı?
Oo, tamam bakalım. Hadi bakalım. Siparişini götür bakalım, tamam mı? Ha, hadi bakalım. Siparişini götür. Ben o masama oturuyorum ve hızlı ol, tamam mı? Bak görüyorum seni buradan, gözlüyorum seni, tamam mı?
<laughs> Bayağı iyi gözüküyor arkadaşlar. Şuna bakın, Doruk Bey'in boyu bile gözükmüyor. <laughs> Neyse inşallah duymamıştır.
Ha? Ne diyorsun sen bakalım bana? Ha? Ne dedin sen bana, bir şey mi dedin bakalım?
Yok yok. Hayır hayır hiçbir şey demedim. Ay çok heyecanlandım. Yok yok Doruk Bey hiçbir şey demedim. Estağfurullah, olur mu öyle bir şey? Ben şimdi domuzumu alayım şöyle arkadaşlar. Kız bebek şöyle domuzunu götüreceğim. Şöyle motoruma bindireyim domuzu. Şöyle hop arka bir tane domuz. Zaten başka siparişim yok şu anda. Belki ne bileyim birileri arar. İnşallah siparişlerimiz çıkar arkadaşlar. Ve lütfen videoya like atmayı ve yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 10.000 abone olacağız. Çok az kaldı. Sizleri çok seviyorum. Bir sürü like atıyorsunuz ama bir sürü bir sürü değil. Bir sürü like atıyorsunuz. Bir sürü bir sürü like olsun. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şuradan gideceğim bakalım. Ay neredeydi bu ya? Acaba sorsam tekrar kız bebeği arayıp. Ha şeydeydi kız bebek Sonic. Benim dükkanımdaydı. Doğru ya arkadaşlar. Ben şimdi bu işte çalışıyorum ya. Kız bebek Sonic benim yerime benim kahve dükkanıma bakıyor. Şimdi gidelim bakalım kahve dükkanındadır. %100 orada yani. Orada olması lazım. Eğer orada değilse müşterilerimi kaybederim. Eyvah. Ya orada değilse. Bakayım şöyle. Ay oh be rahatladım.
Ana Berca abla geldin mi lo? Ne kadar hızlı geldin lo. Domuzcum geldim domuzcum. Yaşasın be. Bak ikinci domuzcuğumu getirdi Berca ablayla. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ha, ikinci domuzcuğum var benim.
Getirdim getirdim kız bebek Sonic. Burada burada getirdim. <laughs> Dur dur. Neredeydi? <gasps> Ay pardon bir dakika. Şeyimizi unuttuk arkadaşlar. Neydi bunun adı ya? Aa, of ya arkadaşlar kız bebek Sonic beni öldürdü ya. Şimdi domuzu ona 100 elmasa satacağım. Ona ceza olsun. Kız bebek Sonic domuz artık 100 elmas sana. Tam 100 elmas vereceksin bana.
Ay ben ne yapacağım ya? Ben özür dilerim Berca abla. Valla ben de o kadar yok ki. Ben kafede çalışıyorum ya. Nereden bulayım sen kafayı buna atarım ha bak. Ha böyle atarım sana.
Ya tamam çok özür dilerim. Tamam ben özür dilerim. O zaman tamam 55 elmas olsun. Atma artık kız bebek Sonic yeter ya. Bak domuz getirdim sana o kadar.
Of ya tamam Berca abla lo. Allah Allah. 55 elmasa anlaştık o zaman tamam yok sen kafanı kırayım valla. Aa arkadaşlar bu arada nasılsınız ya? Ben sizi çok özledim çok. Ay sizin yanaklarınızı öpüyorum. Sizi çok seviyorum ve Berca ablayla kanalımız tam 10.000 like oldu.
Ay pardon ya, 10.000 abone olacak abone. Şaşırdım bunu kafaya bunu atmaktan şaşırdım ben.
Ya <laughs> tamam tamam dur kız bebek Sonic. Aa, tam şaklaban bu ya. Aa, al domuzunu da. Al bakalım domuzunu. Allah Allah. Bir domuz getirdik. Ver elim 55 elmasımı. Aa, ver hadi 55 elmasımı.
Ay arkadaşlar ben bunu kandırdım galiba ya. Benim 55 elmasım yok ki. <laughs> Berca abla da 32 elmas attım ben şimdi. 32 elmasım vardı valla. 32 elmas attım.
Ya bak. Ya ben bunu ne yapayım arkadaşlar? Ne yapayım şimdi kız bebek Sonic'e? 32 elmas vermiş bana. Haksızlık değil mi ya? Of, olmaz ki ama böyle. Bakayım kaç tane daha ver.
1, 2, 3 tane daha, 3, 5 tane daha attım işte ya. Böyle bir tane yapayım ya. O al sana bir sürü elmas işte 55 tane oldu. Hatta o 2, 3, 5 tane daha fazla attım ha. 60 tane falan oldu.
Hayır yalan söyleme. 58 tane olmuş. Hadi oradan kız bebek Sonic. Ya ben gidiyorum arkadaşlar. Bir daha benden oyuncak alacağız zaman tam paraya anlaşıyoruz ve bana bir daha vurmayacaksın. Bak seni döverim ha. Şaka şaka. <laughs> Neyse arkadaşlar. Tabii ki de küçüklerimize el kalkmaz. Şuradan şöyle motoruma bineyim. Bak. Ya ama sinir ediyor.
<laughs> Ya nasıl da kafaya vurdum ama seni. <laughs> Kafayı nasıl da vurdum böyle. Hadi bakayım. Hadi git bakayım. <laughs> Kafayı nasıl da vurdum ama.
Ya Allah'ım ya. Bu kız beni sinir ediyor <laughs> arkadaşlar. Çok tatlı, çok şaklaban. Allah, yolu kaybettim. Şuradan şöyle gideyim. Ha, çok şaklaban, çok tatlı ama sinir ediyor bayağı. Şöyle şuraya park edeyim. Hop. Aferin Berca, geldin mi? Geldin mi Berca? <laughs> Aferin sana, siparişini götürdün mü? Alt kattayım, alt katta. Nereye gidiyorum Berca? Allah Allah. Ay tamam tamam Doruk Bey. Ben üst kattayım. Şuradan bir de acaba hangi sipariş gelir ki ya? Bilmiyorum ki. Biraz bari şurada şöyle oturayım. Belki siparişler gelir. Ay, aha, arkadaşlar telefon çalıyor be, yaşasın. Telefon çalıyor. Hemen siz de arkadaşlar like atıp yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sürü like atıp abone olur musunuz o sırada? Ben telefonu açayım bakayım. Alo merhaba, kimsiniz? Alo Enes. Enes arıyor. Enes sen misin?
Alo.
Alo. Ha, geliyor mu sesim Enes?
Bir dakika. Ha, alo sesim geliyor mu?
Ha, geliyor geliyor. Nasılsın Enes, iyi misin?
İyiyim ya. Ben bir tane çocuk.
Kalk lan yerimden. Kalk yerimden lan Berca. O sana oraya oturma dedim.
Alo.
Allah Allah. Allah Allah. Oraya oturma. Bir daha bak oraya oturdum göreyim.
Alo sesim geliyor mu?
Aa, tamam tamam Doruk Bey.
Alo.
Alo alo, geliyor Enes.
Ne oldu? Ne doğru? Ne diyorsun?
Tabii tabii. Şey, benim patronum var da burada Enes, özür dilerim. Tabii buyur, ne istedin?
Ha. Ya ben bir tane burada küçük küçük çocuk var. Ona bir tane kuzucuk almak istiyorum. Kuzucuk.
Kuzucuk mu? Tabii kuzucuğum var. Verebilirim ben sana bir tane kuzucuk. Hemen şöyle alayım hatta. Hop bak direkt aldım.
Tamam bana bir tane alsana getirsene.
Tabii tabii ama kuzucuk hem de %70 indirimde ve 20 elmas sadece, biliyor musun?
Ben sana parasını vereceğim. Oo. Çok iyi. Tamam tamam hemen getir. Ben şeydeyim.
Ya hemen getiriyorum, tamam.
Şu marketteyim. Kafe var ya yeni açılan.
Tabii tabii getiriyorum hemen.
Oradaki.
Ay ya da elmasları en son veririm. Hadi hoşça kal, bay bay. Ay, ne oldu Doruk Bey, bir şey mi oldu?
Görüşürüz.
Görüşürüz Enes.
Sen ne yaptın? Ne yaptın? Kuzuyu mu domuzu mu çaldın? Ne dedin sen? İndirim mi var dedin. Al bakayım şu elmasları. %70 değil %75 indirimde ama yine de sen boş ver. Enes'ten fazlasını al ha. <laughs> Kötülük yaşasın kötülük.
Ama olmaz böyle Doruk Bey. Fazlasını alamam. Çünkü o bizim en sevdiğimiz müşterimiz ve benim çok yakın arkadaşım. Enes'ten bu kadar fazla elmas alamam.
Alacaksın dedim sana. Fazla elmas alacaksın. Yoksa olmaz. Fazla alacaksın. İnsanları kandıracağız.
Hayır ya arkadaşlar, Doruk Bey'in yaptığını görüyor musunuz? İnsanları kandıracaksın diyor. İnsanları kandıracağız diyor. Tabii ki de insanları kandıramayız değil mi arkadaşlar? Yorumlarda Doruk Bey'in işinden çıkmamı istiyorsanız bir, çıkmamı istemiyorsanız iki yazın arkadaşlar. Olur mu? Lütfen bakın, ben bu işten çıkmak istiyorum. Ama oyuncakçıyı çok seviyorum ama Doruk Bey bana çok kötü davranıyor. Arkadaşlar lütfen yorumlarda yazın, tamam mı? Ve bir sürü like atmayı, abone olmayı unutmayın.
O Berca ne diyorsun ya? Abone mi? Oo Berca senin kanalın var. <laughs> Ben izliyorum. Valla çok güzel arkadaşlar. Abone olun ve like atın lütfen, tamam mı? Ben de sizleri çok seviyorum. <laughs> Ama yaşasın kötülük. <laughs>
Ya hayır ya, kötülük yok. Ben bırak motorumu Doruk. Ya bırak Doruk Bey ya.
Sen bana Doruk mu dedin? Allah Allah. Bak seni kafaya kırarım ya. Hadi git bakayım oyuncağını götür şimdi. Hadi kuzunu da koy bagajına. Çık bakayım yola. Allah'a emanet ol. Kötülük yaşasın. <laughs>
Ya hala kötülük diyor arkadaşlar ya. Ben Doruk Bey'e uyuz oldum iyice. İnşallah yorumlarda bir yazmışsınızdır. İş yerinden çıkmak istiyorum Doruk Bey'in. Çünkü kötü davranıyor. Aa bir de Enes neredeydi acaba ya? Ha hatırladım arkadaşlar. Enes yeni hani bir tane dükkan açmıştı ya. Orada çalışıyordu. Doğru ya, şuradan gideyim bakın şimdi hatırlayacaksınız. Şuradan şöyle böyle bu tarafta sağdaydı. Ha Enes nasılsın?
Evet küçük çocuk, sana bir tane kuzucuk aldım.
Ha?
Aa Berca geldin mi sonunda?
Ya ne kadar tatlı bir çocuksun sen böyle. Merhaba.
Evet ben buna kuzucuk aldım işte Berca.
Merhaba, merhaba yakışıklı.
Merhaba Berca abla, değil mi bu? Berca abla ben bunu biliyorum ki.
Evet evet o.
Ha biliyorum. Berca abla bana oyuncak mı getirdin? Oyuncakçıya girdin diye söylediler bana ama.
Bu bizi izliyormuş. Bu bizi izliyormuş Berca. Onun için.
Evet evet. Aa, merhaba. O zaman kuzucuk benden size hediye olsun. Dur bakayım kuzucuğu alayım.
Aa, kuzucu sana Berca hediye ediyor.
Ya Berca abla çok teşekkür ederim. Gerçekten aldığım en güzel hediye olabilir bu. Vallahi çok teşekkür ederim. Ellerinden yanaklarından öpüyorum.
Ne demek ne demek.
Ve bir sürü like atacağım, yorum atacağım, abone olacağım bir sürü de sana. Vallahi sizi çok seviyorum.
Teşekkürler. Sağ ol sağ ol. Çok adamın dibisin sen.
Ya çok teşekkür ederiz. Vallahi adamsın ya. Vallahi çok tatlı.
Allah adamın dibisin sen.
Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar siz de like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de bir sürü bir sürü abone olmayı unutmayın lütfen, tamam mı? Bakın bu yakışıklı da abone oluyormuş bize ve bir sürü like atıyormuş.
Evet.
Evet Berca ablaya lütfen arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü ben her seferinde like atıyorum, yorum yapıyorum arkadaşlar.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Hadi bakalım oyuncağın hayırlı uğurlu olsun. Enes sen de dikkat et kendine.
Hadi bakalım hayırlı olsun.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Tamam hadi görüşürüz. Bay bay.
Motoruma bineyim şöyle. Bay bay.
Bay bay Berca abla, görüşürüz ve bir sürü like atacağım tekrar. Bay bay.
Gel ben sana yemek ısmarlayayım gel.
<laughs> Görüşürüz.
Hadi şey dükkanıma gidelim. Bir de arkadaşlar acaba Doruk Bey'in dükkanını çalsak mı ya? Benim aklıma çalmak geldi. Çünkü Doruk Bey çok kötü davranıyor. Bir de Enes'ten fazla para almamı istedi. Arkadaşlar yorumlarda Doruk Bey'in dükkanını çalmamı istiyorsanız Doruk Bey'in dükkanını çalalım Berca abla yazar mısınız bakalım. Ona göre dükkanını çalalım bence. Ve bence biz Doruk Bey bize kötülük yapıyor. Doruk Bey'in dükkanını çalmalıyız arkadaşlar. Hadi bakalım bu videonun da burada sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen like atmayı.
Aa, bu çocuk beni dövüyor Berca.
Ne oluyor? Nasıl dövüyor?
Gel bakalım buraya, kaçma.
Aa!
Geleceğim seni Enes abi. Sen beni kandırıyorsun Enes abi.
Hamburgeri sevmiyormuş.
Evet.
Hamburgeri sevmiyormuş. Aa!
Sevmiyor hamburger yiyor bu ne hal?
Ay Enes atla motorumu atlayabilir misin?
Kaç kaç kaç.
Eyvah! Al motorumu al al Enes motorumu al motorumu al al al.
Ah, kaçtım tamam.
Şöyle al motorumu kaç sen. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum ve bir sürü like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. 10.000 abone olacağız. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.